Evet, yeni yılı sayılı saatler kala Elazığ
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız başkanım? İyisiniz.
Allah razı olsun. Hayırlı mesailer diliyoruz.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Yeni yıl şahsımız olarak kurumumuzu, hemşehrilerimizi, ülkemizi dünyaya huzur getirir, sağlık getirir, mutluluk getirir. Malumunuz iki bin yirmi üç yılına büyük bir afetle başladık. altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli asrın felaketi diye tabir edilen ve on bir ili etkileyen, yaklaşık on üç milyon insanımızı doğrudan etkileyen afeti hep birlikte yaşadık. Burada tabii hem Elazığ olarak, il olarak afetzedeydik. Hızlı bir şekilde ilk tespitler yapıldıktan sonra ilimizde çok ciddi manada bir yıkım söz konusu olmadığından dolayı hızlı bir şekilde müdürümüze talimat vererek sizleri Malatya'ya görevlendirdik. Malatya'da sizler gerçekten kahramanlık örneği sergilediniz. Orada çok güzel işler yaptınız. Bir kez daha sizlere teşekkür ediyoruz. Allah var etsin. Her zaman ifade ediyoruz. İtfaiye birimimiz, itfaiye müdürlüğümüz belediyemizin yüz akı, bölgeye de örnek olacak çalışmalar yapıyor.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli mesai arkadaşlarım, biz Sayın Başkanımla olduk. Ben iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız e, itfaiye olaylarıyla ilgili Sayın Başkanıma kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, bin beş yüz doksan üç e, yangına müdahale ettik. E, yüz doksan altı e, sıkışmalı trafik kazasına müdahale ettik. bin kırk bir insan kurtardık. Bu hem Elazığ'daki yangınlarda, göçüklerde hem de Sayın Başkanımızın e, ifade ettiği gibi Malatya'ya gidip Malatya'da göçük altında e, çıkardığımız insanlarımız, vatandaşlarımız var. E, üç yüz elli üç hayvan kurtardık. E, sekiz yüz doksan üç iş yerini e, yangın güvenliği açısından kontrol ettikten sonra ruhsatlarını verdik. Bunlar kısaca e, itfaiye olarak yapmış olduğumuz hizmetler. Başkan müsaade ederseniz e, bizim Malatya'da yapmış olduğumuz Malatya'ya kurtarma ekibi olarak gönderdik. Peşinden de e, altyapısı bozulduğu için sular çıkarması için destek amacıyla gönderdik. yirmi sekiz vatandaşımızı göçükten kurtardık. Ya da asansörlerde mahsur kalan vatandaşlarımızı kurtardık. Sağ salim ailelerine teslim ettik. E, sağlık ekiplerine e, teslim ettik. E, bunun dışında yapmış olduğumuz diğer görevler daha